Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah Giyen Genç ve bugün cips hakkında bir rekor varmış arkadaşlar. Anne ne yapıyorsun? Anne videodayım, bile bile mi yapıyorsun anne? Gözünü seveyim ya. Daha deminden beri şarj olmasını bekliyorum makinenin ya.
Ya of senin videona da ya. Çekil.
<laughs> Ya.
Kaç, burası ne böyle Furkan?
Anne ne yapıyorsun?
Hayret bir şey ya. Hani ben silmesem kim silecek acaba?
Anne şaka mısın sen? Ben video çekiyorum, niye içeri giriyorsun?
Nerede video?
Anne videodayım. Anne duymadın mı sesi?
Hayır, ben şeyden geliyor, bilgisayardan geliyor sandım.
<laughs> Anne ya. <laughs> Anne videodayım, hadi hadi.
Hayır. Tamam gidiyorum.
Allah'ım ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah Giyen Genç ve bugün cips hakkında bir rekor var arkadaşlar, onu...
Ben şey yapacağım. Gene mi video ya? Çay demleyeyim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah Giyen Genç ve bugün cips ile ilgili bir rekor var arkadaşlar.
Cips mi yiyeceğiz?
Marka olmasın diye cipsi direkt kaseye döktüm. Haha, çok akıllıyım değil mi, biliyorum. Evet, neyse reklam olmasın diye cipsi kaseye koyduk.
Bunu ben yiyeyim diye mi aldım?
<clears throat> Anne hayır ya, anne ne yapıyorsun? <laughs> Neyse, evet arkadaşlar, şimdi dünya rekoruna giren adam ağzına 37 tane cips sokmuş.
<laughs> Hayır, ağzında 32 tane cips tutabilmiş.
Olsun ama sokmuş diyelim, yani sokmuş da olabilir. Çünkü öyle geçiyor. Yani ağzında 32 tane, 37 tane cips sokmak diye geçiyor. Neydi o işte, unuttum. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunun kuralları ne? Kuralları normal boyutlarda işte. Sokacağız bunları. Bunları ben bir ayırayım. 1, 2, 3. Tamam yeter. Oldu tamam, bunlar yeter herhalde.
36, 37 say. Bir daha.
Saymaya gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi orada kamerada görünüyordur herhalde. Şimdi ben bunları ağzıma sokacağım. Ama girmez abi bu ya. O adam nasıl bir ağız varmış?
Yaparsın, yaparsın.
Hadi başlayalım. Bismillah, bismillah, bismillah.
Yapar benim oğlum. Yapar.
Furkan iyi arkadaşlar. Ağzındaki biraz fazla olduğundan biraz zor durumlar yaşadı. Evet, ben devam edeceğim sizinle videoya. Bugün Furkan bir rekor denemesi yaptı. 37 tane bir arkadaşın yapmış olduğu rekorun üstüne çıktı mı çıkmadı mı bunu videolarda göreceğiz. Sanırım 40'a yakın yaptı. Yani bunu önemli olan ağzının içinde tutması ve yutmaması ve Furkan da yutmadı.
Ah, ölüyor.
Böyle bir başarıya imzamızı atmış oldu.
Biz imzamızı atmadık. Siyah giyen genç ailesi bu imzayı attı.
Evet.
Evet.
Terliyim.
Anne ne yapıyor anne? Anne gider misin ya?
Terliyim. Aa!
Aa!
Allah Allah. Seni tebrik ederim Furkan.
Eyvallah.
Al.
Artık Güneş Rekorlar kitabında SGG ailesi yazacak.
İnşallah, inşallah.
Yarısı boşa gitti baksana.
Aynen.
Hayvan gibiydi bu kadardı.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Ne yaptın onu? Çıkardın mı?
Bilmiyorum, sen çay koydun mu?
Ben çay koymadım daha. Ha?
Çay koy.
Tamam.
Ama ben cappuccino içeceğim ama ilk önce.
Herkese bay bay.
Sen görüşürüz, ben bitiririm. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve beğenmediyseniz dislike atmayı ve hala da bu kanala abone değilseniz şu saatte abone olduğuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bir nefes alayım. Evet. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Siyah Giyen Genç.